Çocuklar, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzunluk ölçüleri. Uzunluk ölçüleri masamızın enini ve boyunu, bir yolun uzunluğunu ölçmek için kullandığımız ölçülere uzunluk ölçüleri denir. Metre, uzunlukları ölçmede kullandığımız ölçü birimlerine metre denir. Kısaca M ile gösterilir. Metre en sık kullanılan ölçü birimidir. Sınıfımızın, masamızın enini, boyunu, kendi boyumuzu, aldığımız kumaşın, perdenin uzunluğunu ölçmede metreyi kullanırız. bir metre yüz santimetre eder. yüz santimetrede bir metre eder. Santimetre, metrenin yüzde birine bir bölü yüz santimetre denir. Kısaca C M diye yazılır. Santimetre diyerek de okunur. Metreden küçük olan nesneleri santimetre ile ölçeriz. Bu arkadaşlarımız kimin daha uzun olduğunu nasıl anlarlar? Metreyi santimetreye çevirme. Büyük birimi küçük birime çevirirken o birimin kaç katı ise onunla çarparız. Örnek, metre santimetrenin yüz katı olduğu için verilene, verilene yüz ile çarparız. Yani iki metreyi ikiyi yüz ile çarparak iki yüz santimetre eder. Bu örneklerimizde de aynı şekilde altı metre iki sıfır ekleyebiliriz. altı yüz santimetre. beş metre yüz ile çarparız. beş yüz santimetre. dört metreyi yüz ile çarparız. dört yüz santimetre diye okuruz. Santimetreyi metreye çevirme. Santimetreyi metreye çevirmek için verileni yüze böleriz. Santimetre cinsinden verilen bir çokluğu kısa yoldan metreye çevirmek için sağdan sola doğru iki sıfırı sileriz. Bu örneklerimizi de verelim. sekiz yüz santimetre kaç metre ettiğini bulmamız için iki sıfırı siliyoruz. sekiz metre ediyor. dokuz santimetre, dokuz yüz santimetre kaç metre eder? Yine aynı şekilde iki sıfırı silerek dokuz metreyi buluyoruz. bin santimetre kaç metre eder? Yine aynı şekilde iki sıfırı silerek on metre buluyoruz. Santimetre olarak verilen uzunlukları metre ve santimetre türünden yazarken verilen ölçüyü sağdan iki basamak sola kaydırarak yazarız. iki yüz otuz santimetre eşittir iki metre otuz santim. beş yüz on santimetre ise beş metre on santim diye yaparız. Örneklerimizde yine yapıyoruz. beş yüz seksen beş santimetre kaç metre ve santimetre olduğunu bulmamız için beş metre seksen beş santimetre. altı yüz altmış beş santimetre ise altı metre altmış beş santimetre. yüz doksan yedi santimetre ise bir metre doksan yedi santimetre. iki yüz seksen dokuz santimetre ise iki metre seksen dokuz santimetre diye okuyoruz. Kaplumbağa, tavşan ve tavus kuşunun bir dakikada gittiği yol aşağıda gösterilmiştir. Buna göre en hızlı yol olan hayvan hangisidir? Kaplumbağa iki santimetre, dokuz santimetre, sekiz santimetre ve sekiz santimetre gitmiş. Tavşanımız ise dokuz santimetre, sekiz santimetre, dört santimetre ve sekiz santimetre. Tavus kuşumuz ise beş santimetre, beş santimetre, beş santimetre ve dokuz santimetre. Çocuklar, bunların sonucunu siz bulacaksınız. Diğer derste görüşmek üzere.